Eda Trip'teyiz bu arada.
Evet.
Gerçekten Eda Trip'teyiz.
Hatta yemin bile edebilirim.
Yani hatta gösterelim. Şimdi kardeşimin adı Süper Zeynep 2023. Bu gerçek Eda Trip kesin yani gerçekten Eda Trip falan. Burada Süper Zeynep 2023 var, inanmayanlar için gösterdim. Kardeşim gidilmeyecek yere bug'la gitti. Nasıl bir şey yaptı ben de anlamadım. Böyle bütün arabaların olduğu bir yere falan geldi böyle.
Evet arkadaşlar yani.
Ne yaptıysa yani bütün arabalar var yani burada şu anda.
Bilmiyorum, oraya gidemedim ilk baş.
Bütün arabalar oyuna gelmiş, bütün arabalar var yani şurada.
Bir de oraya gidememiştim ilk, sonra bir baktım gidilebiliyormuş.
Burada yeni araba falan mı? Yok. Burada büyük ihtimalle oyunun yapımcıları burada arabaları tasarlıyorlar büyük ihtimalle falan.
Ya karşılaşırsam?
Şurada ne varmış bir bakalım.
Buraya niye gidilmiyor? Ha, hiç kimse buraya gitmeyi denemedi ama.
Photoshop falan diyor.
Photoshop diyor ama yani inanmıyorum ben. Gerçekten şu anda hiç çok garip bir yerdeyim.
Tam burası zaten olduğu yer falan.
Gerçekten yani.
Arkadaşlar buraya gidebileniz var mı yani? Burası çok değişik bir yer. Burada bütün arabalar var yani.
Ya biz de daha yeni fark ediyoruz. Bir tane yer bakın arkadaşlar, olayı anlatıyorum. Ben oyuna girdim.
Tam gerek yok çok fazla.
Girmiştim.
Neyse arkadaşlar.
Sonra mavi bir yer gördüm. Oraya doğru gittim ve burayla karşılaştım işte.
Evet arkadaşlar.
Oraya doğru gittim. Bay bay arkadaşlar.
Böyle bir şey bulduk.